Allah belanızı versin. Allah sözünüzün de törenizin de belasını versin. Ben de aha burada söz veriyorum. Bu tepenin ardından gelip beni ilk kim isterse ona varacağım. Onun karısı olacağım. Onun helallisi olacağım. Bu da benim sözümdür. Düğün de, dernekte, takı da, gelinlik de istemiyorum. Herkes bunu böyle bilsin. O gün gelene kadar da ahırda hayvanlarla birlikte yaşayacağım. Çünkü onlar bile sizden daha insan.
Diyorsun ki gözyaşları.
Etme kızım. Etme ne olur. Hem bize hem kendine acı çektirme. İnadı bırak, dön eve. Bak gençsin, güzelsin, çalışkansın. Yeni bir talibin çıkar, evlenirsin. Çoluk çocuğa karışır, her şeyi unutursun. Gel, kendini diri diri mezara gömme. Anan perişan, kardeşlerim perişan. Ben bittim, bittim. Bırak inadı da gel benimle. Hadi benim güzel kızım. Hadi. He?
Sen bilirsin kızım. Sen bilirsin. Madem ki kendini diri diri mezara gömmek istiyorsun, sen bilirsin.